Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de hat sahibi değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kendi adıma kayıtlı bir hattı başkasına devretmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Hattınızı devralacak kişiyle birlikte Turkcell mağazalarına gitmeniz yeterlidir. Sizden sadece kimliğiniz ve hattı üzerine devir alacak müşterimizden ise yeni tesis esnasında alınan abonelik evrakları istenir. Bu şekilde hat sahibi değiştirme işlemini, yani hat devrini kolaylıkla Turkcell mağazaları üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. 532 Turkcell müşteri hizmetlerinden de detaylı desteği alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.